İskenderun Güney Eğitim Vakfı burs başvuruları belirtilen tarihler arasında başvuru formunun doldurulup vakfa teslim edilmesiyle yapılır. Burs, yılda 8 ay süreyle ödenir. Burs başvuru şartları şöyle: Burslar, başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan yüksek öğrenim öğrencilerinin öğrenim giderlerine katkıda bulunmak amacıyla verilir. Öğrenimini tamamlayan her vakıf bursiyeri, ileride kendisi gibi en az bir gencin yetişmesine katkıda bulunmayı görev sayar ve bu amaçla burs tutarını, vicdani bir borç olarak kabul eder. Kredi ve Yurtlar Kurumu dışındaki kişi ve kuruluşlardan vakfın vereceği burs miktarı kadar gelir sağlayan öğrencilere, vakıftan burs yardımı yapılmaz. Ancak sağlanan burs veya yardım vakıfça verilenden az ise eksik miktar kadar tamamlayıcı nitelikte burs verilir. Koşulları yapılan duyuruya uygun olan istekliler, istenilen belgelerle birlikte vakıftan sağlayacakları bilgi formunu doldurarak vakıf merkezine verirler. Yüksek öğrenim ile ilgili burs talebi için vakfın iki üyesinin önerisi şarttır. Eğitim İşleri Komisyonu'nca yapılacak bursiyer seçiminde, Yükseköğrenim Kurumları giriş sınavında alınan puanlar, Yükseköğretim Kurumu ara sınıfında okuyan öğrenciler için başarı durumları, öğrencinin ailesi ve kişisel konularıyla mali desteğe olan ihtiyaçları göz önünde bulundurulur. Yükseköğrenim bursları, öğrenime başlama tarihinden itibaren 8 ay ödenir. Burs süresi, bursiyerin okuduğu okulun normal öğrenim süresini geçemez. Her ders yılı sonunda bir üst sınıfa geçtiğini öğrenci kanıtlamak zorundadır. Sınıfta kalanların, Yükseköğrenim Kurumu ile ilişiği kesilenlerin ve sınıfı geçtiklerini belgelemeyenlerin bursu kesilir. En çok 3 dersle sınav ilişiği kalmakla beraber devam ettiği öğrenim kurumunun yönetmeliklerine göre bir üst sınıfa veya döneme devam eden ve devam ettiği sınıfın sınavlarına girme hakkı kazanan bursiyerlerin bursu kesilmez. Burs başvuruları 20 Ağustos 2024 ile 30 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Başvuru formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.